Canlar merhabalar. Osmanlı Devleti'nde eğitim sistemi, dil ve edebiyatla yolculuğumuza devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumları dediğimiz zaman hemen şu şablon aklınızda, zihninize canlansın ki Milli Eğitim Bakanlığı da bu tarzda bir sunum yaptı bu konuyla ilgili olarak. Peşinden şunu söyleyeyim, farkındasınız muhtemelen şu geldiğimiz noktaya kadar da biz klasik dönem Osmanlısını konuşuruz. Yani Osmanlı'nın Osmanlı olduğu dönemde yaşanan o gelişmeleri, kültür ve uygarlığı konuşuruz. Bu sistemde, bu teşkilatta peyderpey yaşanacak olan değişimler ise ıslahatlarla konuşacağız. O yüzden klasik dönem Osmanlısını değerlendirdiğimizi unutmayın diyorum kültür ve uygarlık ünitesinde. Şimdi Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde eğitim kurumları dediğimiz zaman evet görüyorsunuz bakın örgün eğitim dediğimizde bir saray eğitimi var, bir sıbyan mektebi var. Eğitimin temeli, özü, ruhu, her şeyi belki diyebileceğimiz medrese eğitimi var. Bir de askeri eğitim var. Bunlara bir bakalım hızlıca. Örgün eğitim yani belli bir bina dahilinde sistematik bir şekilde yapılan eğitimdir örgün eğitim biliyorsunuz. Bu kapsamda saray eğitimi dediğimiz an evet Enderun Mektebi, Enderun Mektebi hemen akla gelecek. Padişahımız Efendimiz 2. Murat tarafından ilk defa kurulan, Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Topkapı Sarayı'na taşınan o Enderun Mektebi'ne malum devşirme sisteminden seçilen akıllı ve zeki tipler alınıyor. Bunlar yönetici ve komutan yapılmak amacıyla yetiştiriliyordu. Disiplinsiz davranışlarda bulunanlar, eğitimde başarılısı olanlar çıkma denilen bir tabirle taşra teşkilatına görevlendiriliyor. Diğerleri ise daha üst düzey bir eğitimle işte beylerbeyi, vezir, sadrazamlığa kadar giden bir kariyere sahip olabiliyorlardı Enderun Mektebi'nde eğitim gören gençler. Bunun dışında saray eğitimi dediğimiz zaman bir de bakın ne var? Şehzadegan Mektebi. Bu Şehzadegan Mektebi'nde kimler eğitim alır diye sormayacağım. Adı açık galiba değil mi? Padişah Efendimizin çocuklarının eğitim aldığı okul diye değerlendiriliyor Şehzadegan Mektebi. Bir de bakın saray eğitiminde ne var? Harem var.
Harem, Harem-i Hümayun, padişahın özel hayatının geçtiği, yaşadığı bölüm idi harem. İşte hanımlarıyla, çocuklarıyla beraber eviydi bir anlamda. Ama aynı zamanda harem çok ciddi, disiplinli bir eğitim kurumudur. Orada görev yapan kızlarımız, cariyeler her anlamda genel kültür bakımından, adab-ı muaşeret bakımından, musiki bakımından bir eğitime tabi tutuluyorlar ki gayet doğal herhalde. Yani bugün Cumhurbaşkanına hizmet edecek olan insanlar yoldan geçen vatandaş olmasa gerek. Onların belli bir eğitimden geçmiş olması beklenir herhalde, öyle değil mi? Bu göze değerlendiriniz haremdeki eğitimi, kızlarımız, kadınlarımız eğitime tabi tutuluyor. Bu saray eğitimi dışında bir de ne var bakın? Sıbyan mektebi var. Sıbyan, sübyan, çocuk anlamında bir kelimedir zaten Arapça bu. Bu hani Mustafa Kemal Atatürk'ten mahalle mektebi diye hatırlarsınız ya, mahalle mektebi. Mahalle mektebi diye anılan bir tür ilkokul diye kabul edebileceğimiz bir yapıdır Sıbyan Mektebi. Nerede, nasıl bir eğitim yapar Sıbyan Mektebi? Camilerde veya hemen caminin yanında bulunan bir odada mektebe çevrilen, eğitim yuvasına çevrilen mekanlardır bunlar aynı zamanda. Burada genellikle mahallede mürekkep yalamış bir şahıs, imamlık yapan veya bir amcam, bir abim mürekkep yalamış, eğitim almış bir şahıs çocukları toplar, mahalle çocuklarını. Onlara efendime söyleyeyim işte Türkçe, temel matematik ve Kur'an eğitimi verir. Bu kadar. Bu kadar. Hatta bu çocukların eğitimini üstlenen hoca veya bu Sıbyan Mektebi'nin masrafı için devlet falan filan elini cebine sokmaz. O masrafları mahalleli ortak karşılar veya varsa bir vakıf, o vakıf aracılığıyla karşılanmakta. Evet, kısa süre bir eğitimdir bu. Temel matematik, Türkçe ve Kur'an eğitiminin yapıldığı mekan diye anmak lazım. Hatta bu Sıbyan mekteplerine başlama amin alayı veya bedi besmele diye geçer. Eğitime başlama töreni bayağı şatafatlıdır. Okulun açılacağı zaman çocuklar zaten tespit edilmiştir. Hoca okulun açılacağı gün işte büyükler dualarla böyle bir alay tarzında mahallenin çocukları, insanlar bir araya gelirler. Çocuğun kapısını çalarlar. Okula başlayacak olan çocuğu bir ata bindirirler. İşte bir kurban falan filan kesilir orada. Bu şekilde eğitime başlayacak olan çocuklar tek tek kapıdan toplanır. Bir alay şeklinde okula gelirler ve dualarla, törenlerle çocuklar eğitime başlar. Bayağı mahalleli için, veli için böyle gurur duyucu bir mevzu ve de bir şatafatlı bir törendir tabiri caizse. Amin alayı veya bedi besmele kulak dolgunluğu olsun Sıbyan Mektebi ile ilgili olarak.
Medrese, bu Sıbyan Mektebi'nde temeli atan çocuklar hemen arkasından medreseye devam edebiliyorlar ki burada erkek çocuklar medreseye devam edecekler. Kız çocuklar Sıbyan mekteplerinden sonra aile arzu ediyorsa kendi özel imkanlarıyla, özel hocalar kanalıyla kız çocuklarını eğitime devam ettirebiliyor evlerinde. Medreselerde ise erkek çocuklar eğitim alabiliyorlar. Temel eğitim kurumumuzdur Osmanlı'da. Bununla ilgili detayı az sonra konuşacağım. Şimdi dursun medrese burada. Medreseyi biraz detaylandıracağız. Dursun burada. Yanında bir başka örgün eğitim mantığı askeri eğitim. Ya da açık galiba. Orduya profesyonel uzman askerler yetiştirmek için verilen eğitimdir bu. İşte acemi olanlar ocağında, ne bileyim tophanede, mehterhanede, kılıçhanede bu tarz eğitimler verilebiliyor profesyonel askerler yetiştirmek amacıyla. Bu örgün eğitim yapısının yanında bir de yaygın eğitim var ki bu daha ziyade halkın kendi yağında kavrulduğu, kendi kendine oluşturmuş olduğu bir eğitim mantalitesidir. Bu konuda da bir sivil toplum teşkilatı olan Lonca Teşkilatı, Lonca Teşkilatı'nın vermiş olduğu esnaf eğitimi ön plandadır. Çırak, kalfa ve usta eğitimini Lonca örgütü kendi bünyesinde vermekteydi. Bu bağlamda kesinlikle devletin vatandaşın mesleki eğitimine bir katkısı söz konusu değil arkadaşlar. Lonca Teşkilatı sivil toplum örgütüydü. Esnaflığın oluşturduğu bir örgüttü. Bu örgüt mesleki eğitimi üstlenmekte Osmanlı coğrafyasında. Bunun yanında halk eğitimi dediğimiz zaman evet camilerde, tekkeler, zaviyelerde, cem evlerinde, kütüphanelerde, kahvehanelerde yapılan sohbetler, işte mürekkep yalamış insanların çevresinde toplanan kişilere vermiş olduğu eğitim de yine akla gelebiliyor yaygın eğitim kapsamında. Şimdi bu eğitim sisteminin temel kurumu dediğimiz medreseyi biraz deşmek lazım. Medreseyi biraz detaylandırmak lazım ki ÖSYM sever bunu. Biraz böyle nöron yakacak detaylar var. Yok değil, onlar es geçin diyeceğim ben size konuşup şunları bilmenizi öneririm diye bir gönderme yapacağım. O yüzden relax, relax, tamam mı kardeşim? Öncelikle Osmanlı Devleti'nde ilk medrese İznik'teki medrese biliyorsunuz Orhaniye Medresesi'dir. Bu konuda Orhaniye mi Süleyman Paşa mı polemi olabiliyor. Orhaniye Medresesi. Orhaniye Medresesi bu nettir akademik kaynaklar bağlamında. Bunun farkıyla 1 ve 2 yıl önce Orhaniye Medresesi açılacak Süleyman Paşa'dan önce. İlk medrese İznik'te Orhaniye Medresesi. Bunun dışında Osmanlı medreselerinde Sahn-ı Seman, kimi zamanında Sahn-ı Seman?
Fatih Sultan Mehmet Han zamanında. Sahn-ı Süleymaniye kimin zamanında? Kanuni zamanında. Bunlar böyle en baba, en popüler okullar tabiri caizse dönemin Harvard'ı, Oxford'u diyebileceğiniz okullardır bunlar. Bir de medrese yapısında ne bileyim yani çok takılmayın bunu da. Yani medreseler de kendi içerisinde sınıflandırılıyor. Bazı medreseler hariç medreseler, bazıları dahil, bazıları sahn medreseleri diye anılabiliyor. O nedir? Hariç ilk okul bir anlamda, dahil medresesi ortaokul, lise düzeyinde eğitim yapan medreseler, sahn medresesi ise yüksek eğitim yani üniversite düzeyinde eğitim yapan medreselerdir. Bizler medrese hemen Osmanlı'da veya İslam aleminde üniversite der geçeriz ya. Bak farkındaysan böyle bir hiyerarşi var, İlk öğretim düzeyinde eğitim yapan medreseler var. Orta öğretim düzeyinde eğitim yapan medreseler var ve üniversite düzeyinde eğitim yapan sahn medreseleri var. Genel kültür bakımından paylaştım. Sınav bakımından bunu önemsemiyorum ben. Bunun dışında hocam bu medreselerdeki görevliler. Evet, en meşhur tip, hep adını andığımız tip müderris. Müderris, namı diğer profesör. Üniversite hocamızdır müderris. Eğitimin esas yükünü karşılayan üniversite hocamızdır müderris hazretleri. Mülazım ise senin gibi atama bekleyen, kadro bekleyen müderris adayıdır. Eğitimi tamamlamış ama kadrosuzluk nedeniyle sırasını bekleyen görevlidir. Müderris adayı diye geçer mülazım. Bir müderris rahmetli olacak, emekli olacak, bir kadro açılacak. Onun yerine mülazım hemen müderris payesiyle kadroya ulaşabilecek arkadaşlar. Müderris adayı diye hatırlanabilir. Muit dediğimiz bir görevli var ki bu da bir nevi bugün asistana benzetebileceğimiz müderrisin yardımcısı olarak görev yapan bir hoca adayı diyelim ona yine. Muit asistan diye bugüne benzetilebilir. Peki hocam bu medreselerde hangi dersler okutuluyor? Evet, bu konuda geniş bir yelpaze var bir kere. Hem dini bilimler hem de pozitif bilimler okutulmakta. Net, tartışmasız klasik dönemde pozitif bilimler kesinlikle ve kesinlikle ihmal edilmiyor Osmanlı Devleti'nde. Bu bağlamda bazı dersler var ki çıkan bir ÖSYM sorusu var burada arkadaşlar. Belli başlı bölümler, hatta öyle diyeyim fakülte gibi düşünebiliriz bunu. Mesela medrese bünyesinde Darül Tıp, Tıp bölümü değil mi? Darül Hendese, hendese, mühendis bu kökten gelmekte bakın. Hesap kitap işleri, matematik, astronomi, fizik gibi hesap kitapla meşgul olunan bölümdür Darül Hendese. Darül Hadis, hadis Peygamber Efendimizin sözleri biliyorsunuz. Bu alanda eğitim yapılan bölüm veya derslerdir Darül Hadis. Darül Kurra, kurra, kıraat, Kur'an okuma, hafızlık eğitimi verilen bölümdür arkadaşlar. Kulak dolgunluğu olmasını önerebilirim belli başlı dersler bağlamında. Peki bu dersleri kimler alıyor? Öğrenci dediğimiz tipler kimler? Bunlar daha çok suhte veya softa diye anılabiliyor, talebe diye anılabiliyor, danışment diye anılabiliyor değerli kardeşler. Bunda da işte üniversite öğrencisi, yüksek lisans öğrencisi de tasnif yapılabilir. Takılmayın. Yani doğrudan bunu sana sormayacak. Hangileri? Medreselerde bir suhte, iki talebe, üç müderris. Öğrenci için kullanılan kavramlardır. Böyle bir soru olacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden suhte, namı değer softa, talebe, danışment göz aşina olursa fena olmaz. Peki hocam bu medreseyi bitirenlere diploma veriyor muyuz? Nasıl sana veriyorlar diploma? Bunlar da diploma alıyorlar. O diplomanın adı nedir? İcazetname. İcazetname bir işi yapabilme yeterliliğidir icazetname. Bugünkü karşılığı diplomadır değerli kardeşler. Ben senden Orhaniye Medresesi'ni atlama derim. Sahn-ı Seman, Sahn-ı Süleymaniye mimari açıdan da zaten bilinecek bunlar. Müderris kavramı, mülazım kavramı, dersler, öğrenci, suhte, softa özellikle icazetname. Bunlar lütfen kulak dolgunluğu olsun. Medrese yapısı önemlidir. ÖSYM sever değerli kardeşim. Şimdi bununla ilintili bir başka başlığa bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde dil ve edebiyat. Öncelikle sormak isterim sana. Osmanlı Devleti'nin resmi dili nedir? Osmanlıca mı, Türkçe mi? Osmanlı'nın resmi dili. Osmanlıca deme bana, yollarım saçını başını. Osmanlıca diye bir şey yok. Osmanlı Devleti'nin resmi dili Türkçedir arkadaşlarım. Toplumda böyle bir yanlış algı var. Osmanlıca, Osmanlıca, Osmanlıca şu olabilir. Osmanlı Türkçesi dersen olabilir. Osmanlı Türkçe konuşuyor.
Ha, konuştuğu Türkçe'de biraz Arapça ve Farsça etkisiyle Arapça, Farsça terimler kullanılıyor mu? İşte divan edebiyatını hatırlayınız. Liselerde hatırlayın, yani yoğun bir ağdalı bir dil vardı orada. Ya eyvallah, eyvallah. Ama bu dilin özü Türkçedir. Türkçe kelimeler Arapça, Farsça kelimelerle kaynaşmış ve Osmanlı Türkçesi çıkmıştır karşımıza. Sakın bana alfabeyle gelmeyin. Arap alfabesi, alfabe başka bir şeydir. Dil başka bir şeydir. Bu millet 5000 yıl boyunca Türkçe konuştu. Ağzından çıkan kelimeleri farklı coğrafyalarda farklı alfabelerle, farklı sembollerle yazıya döktü. Rus bölgesine gitti, Kiril alfabesini kullandı. İşte Soğut alfabesini kullandı İran coğrafyasında. Uygur alfabesini, Göktürk alfabesini kullandı. İslami dönemde Osmanlı'la beraber özellikle Arap alfabesini kullandık. Arap alfabesi, Arap sembolleriyle ağzından çıkan Türkçeyi ben yazıya döktüm. Aynı şey değil. Alfabeyle dili karıştıran arkadaşlarım çok çok fazla, aman ha diyorum. İşte konuşuyoruz inkılaplarda. 1928'de harf inkılabı yaptığımızda şu cümleye ben gıcık oluyorum. Bir gecede dilimiz değişti. Hayır, dilimiz değişmedi 1928'de. O dili yazıya döktüm, semboller değişti. Alfabe değişti. Allah aşkına. Alfabe ile dil arasındaki farka dikkat etmenizi istirham ediyorum. Arap alfabesine aldanıp Arapça veya Osmanlıca kavramını kullanmayın. Fakültede biz Osmanlı Türkçesini ders olarak gördük 4 sene boyunca doğal olarak. O dersimizin adı Osmanlı paleografyasıydı. Yani Osmanlı yazısı bak, Osmanlıca değil. Osmanlıca dili hiç değil. Çünkü dil Türkçedir. O yazıyı, o dili, o kelimeleri Arap sembollerle yazıya döktük kardeşim. Bunlar farklı şeylerdir. Umarım izah edebilmişimdir. O yüzden devletin resmi dili Türkçe. Hatta şunu da söyleyeyim. Demokratikleşmede konuşacağız. Meşrutiyet anayasası, anayasa diyor ki devlet aliyenin resmi lisanı Türkçedir diyor. Yahu devlet, Osmanlı kendisi Türkçe diyor. Biz bugün Osmanlıca. Yok böyle bir şey, yapmayın ya. Kavramları doğru kullanmakta fayda var kardeşim. Arap alfabesiyle, Arap ABC'si ile biz Türkçeyi yazıya döktük. Bunu yaparken Arap alfabesinde farklı fontlar, farklı yazı çeşitleri kullandık. Bugün Arap dünyası da kullanıyor tarihten bugüne kadar. Biz de kullandık. Bu konuda Çok farklı farklı yazı çeşidi var arkadaşlar. Çok takılmayın bunlara. Nesih'ten sülüse, matbuya, rikaya, siyakata, divaniye bir dünya yazı çeşidi var. Bunlardan ben birkaç tanesi ne olur ne olmaz bağlamında kulak dolgunluğu olsun diyeceğim. Matbu yazı dediğimiz matbu, matbaadan aklınıza gelecek. Doğrudan matbaa baskısı olan yazıdır. Ve tabii ki matbaa baskısı olduğu için yazı, harfler çok net olduğu için okuması görece çok daha kolaydır matbu yazı. Rika yazı ise el yazısıdır. Özellikle 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bir tür böyle resmi yazı çeşidi olarak Rika kullanılmış el yazısıdır. Görece biraz zorlayabiliyor değerli arkadaşlar. Siyakat ise ilginçtir. Çok zor bir yazı türüdür bu. Çünkü şifreli bir yazıdır. Özellikle bu mali konularda, maliye ile ilgili işlerde siyakat kullanılmıştır. Şifreli bir yazı çeşidi olarak. Bunlar belki kulak dolgunu olabilir diyorum. Ve bir kez daha sormak istiyorum. Osmanlı'da dil başlığında resmi dil neydi? Osmanlı'da Türkçe. Bilim dili medreselerde Arapça kullanılıyor ekseriyetle. Edebiyat dili ise ekseriyetle Farsça kullanılmakta Osmanlı Devleti'nde. Dil ve yazı ile ilgili bu ikazların akabinde buyurun bakalım edebiyat safhasına geçtiğimizde bir halk edebiyatı var. Halk edebiyatı var. Yine parantez açmak isterim burada. Halk edebiyatı ve arkasından divan edebiyatı diyeceğiz bakın. Bu iki edebiyat çeşidi aslında bu Osmanlı Türkçesindeki farkı ortaya koymakta. Halk edebiyatında hatırlayın lisede Karacaoğlanlar, Köroğulları baya baya anlardınız okuduğunuz o koşmalarda falan. Ama divan edebiyatta geçtiğinizde derste Baki, Fuzuli okuduğunuz zaman oldukça böyle ağdalı bir dil var. Ve genellikle hocalar, edebiyat hocaları bir ders boyunca burada Fuzuli şöyle demek istedi, böyle demek istediği açıklama yaparlardı. Bu divan edebiyatı diye hatırladığınız dil daha çok entelektüel camianın kullandığı dildir. İstanbul ve yöneticiler ağırlıklı. Halk edebiyatı ise Anadolu'da, Balkanlar'da evet halkın günlük kullandığı dili akla getirecek. Baya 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 Türkçe yoğundur halk dilinde, halk edebiyatında. İşte bu edebiyatın belli başlı temsilcileri var kardeşler. Yani Köroğlu, Karacaoğlan, Kul Mustafa, Gevheri, Dadaloğlu, Seyrani gibi isimler var. Buradan pek soru gelmedi bugüne kadar da. Yani en fazla şu olacaktır. Öncülü bir soru olacaktır. 1, 2, 3, 3 isim verecek. Hangileri halk edebiyatı ile ön plandadır gibi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ismen Köroğlu, Karacaoğlan, Kul Mustafa bir tık daha ön planda olabilir. Son dönemde Dadaloğlu hakeza bir aşinalık olsun yeterli olacak diye düşünüyorum. Bir de Tasavvuf, tekke edebiyatı var ki arkadaşlarım. Burada evet bazı meşhur isimler var. Pir Sultan Abdal'dan Hacı Bayram Veli'ye, Kaygusuz Abdal'a, Aziz Mahmud Hüdayi'ye, Niyazi Mısri 2019 güncellemesinde girdi MEB kitabına. Şeyh Galip, Erzurum İbrahim Hakkı Efendi gibi bazı meşhur isimler var ki Pir Sultan Hacı Bayram Veli bu erken dönemde Osmanlı kuruluş dönemindeki böyle meşhur isimlerdendir. Hatırlanın zaten bunlar az veya çok. Niyazi Mısri'ye ben bir parantez açacağım. Bu 17. yüzyılda 1600'lü yıllarda muhalif kimliğiyle ön planda olan, sık sık yönetimi ve yöneticileri eleştiren bir isimdir eserlerinde Niyazi Mısri. Muhalif bir isim, bu bağlamda sık sık sürgüne maruz kalmış, Limni Adası falan sürgüne gönderilen bir isimdir. Mevaid-i İrfan diye bir eseri var ki baba bir eser ama biraz ağır bir soru olabilir bu bence. Yani Niyazi Mısri'nin tasavvuf tekke edebiyatında muhalif kimliğiyle 17. yüzyılda ön planda bir isim olduğu kulak dolgunu olabilir. Şeyh Galip'e yine ben dikkat diyeceğim. Hüsnü Aşk önemli bir eseridir, önemli kitabıdır. Sembolizm yani yaşamı, olayı, edebiyatı sembollerle aktarmaya çalışan, o betimlemelerle aktarmaya çalışan o akımın önemli bir temsilcisidir. Çok çok iyi olduğunu söyler. Batılı kaynaklar dahi bu bağlamda Şeyh Galip'e şapka çıkartırlar. Ve ilginç bir şekilde şimdiden söyleyeyim. Hani Nizam-ı Cedid dönemi var ya, 3. Selim dönemi. 3. Selim dönemini yaşayan bir isim Şeyh Galip, 3. Selim'i ve Nizam-ı Cedid ıslahatlarını seven ve destekleyen bir isimdir. Yazdığı eserlerde Nizam-ı Cedid ıslahatlarını övecektir. Bu bağlamda Nizam-ı Cedid'le 3. Selim'le Şeyh Galip'i yan yana getirmeni öneririm arkadaşım bilginize. Erzurum İbrahim Hakkı 18. yüzyılda Marifetname adlı bir eseriyle yine kulak dolgunu olabilir diyorum. Buradan divan edebiyatına bakacak olursak değerli kardeşler, divan edebiyatına bakın bir dünya meşhur isim var. Edebiyat derslerinden de çoğunlukla hatırladığımız isimler Bakisi, Fuzulisi, Nedimi, Nefisi, Muhteşem Yüzyılla beraber meşhur olan Taşyalı Yahya'sı, Nabisi, Süleyman Çelebisi, bir dünya isim var. Bunlardan Baki, Kanuni Mersiyesiyle ön planda olan veya adı bilinen geçen isimlerden birisidir. Şairler Sultanı diye anılmakta yaşadığı dönemde 16. yüzyılda Şairler Sultanı.
Fuzuli yine Kanuni döneminde yaşayan isimlerden birisi. Kanuni'yle görüşen, Kanuni'nin iltifatına maruz olan, bu bağlamda kendisine maaş bağlanan bir isim hatta Fuzuli. Leyla ve Mecnun'uyla şikayetnamesiyle meşhur bir isimdir. Kanun emriyle Bağdat bölgesinde yaşıyor Fuzuli. Kendisine maaş bağlanacak ama o maaşı bir türlü alamıyor. Gidiyor yerel yöneticilere, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bir türlü problem çözülemiyor. Bunun üzerine Fuzuli İstanbul'a defterdarlığa bir mektup yazacak ve o mektupta o meşhur şikayetnamesini kaleme, yazıya dökecek. Meşhur bir sözü var orada mesela, bir bakın bence o şikayetnameye. Fuzuli diyor ki, selam verdim, rüşvet değildir diye almadılar. Selam verdim, rüşvet değildir diye almadılar diyerek yerel yöneticilerin o batağına bir gönderme yapacak şikayetnamesinde Fuzuli. Nedim çıkmış sınav sorusuydu. ÖSYM bunu sordu birkaç defa. Lale devrinin önemli divan edebiyatçılarındandır. Nefi hicvin ustası diye geçer. Sihamı kazası meşhurdur. 4. Murat döneminde o sivri dili, o siyasi eleştirileri nedeniyle birkaç defa af edilse de en nihayetinde idam edilecek. Taşçalı Yahya Şehzade Mustafa Mersiyesiyle ön planda olabiliyor. O bugün sünnetlerde, sünnet cemiyetlerinde, düğün cemiyetlerinde okunan o mevlid var ya mevlid, Süleyman Çelebi tarafından 15. yüzyılda yazılan Peygamber Efendimiz'i anlatan bir divan edebiyatı üründür biliyorsun mevlid. Peygamberi öven yazılar, eserlerdir mevlid. O meşhur mevlidi yazan Süleyman Çelebi'dir değerli kardeşler. Divan edebiyatıyla ilgili Baki, Fuzuli, Nedim üçlüsüne özellikle dikkat diyorum. Yanında bir de divan edebiyatla meşgul olan padişahlarımız var bakın. Birçok padişah, yani 28-29'u gören, yani 20-25 bandında 30'a yakın padişah divan edebiyatta meşgul olmuştur. Bazen ben görüyorum bunların böyle kullandığı mahlasları tek tek listeler şeklinde kaynaklar yazabiliyor. Bunları ezberlemenizi ben önermiyorum ve beklemiyorum. Ben 3-5 tane seçmece yaptım açıkçası. Böyle ön planda bazı isimler. Bunlardan birisi 2019'da MEB'e eklendi. 2. Murat. 2. Murat İlk divan şairi padişahtı geçiyorum MEB kitabında. Muradi mahlasını kullanmıştır. Fatih Avni mahlasını, Kanuni Hürrem'e yazdığı şiirlerle meşhur Muhibbi mahlasını, Yavuz Selimi, 3. Ahmet Necip, 3. Selim İlhami, 2. Mahmut Adli ünvanını kullanmıştır. Bu bağlamda mesela Adli ünvanını kullanan bir başka padişah var. İkinci Bayezid. Bu ünvanlar kişiye özel değil. Kendi yaşadığı dönemde şahıslar bu ünvanları kullanmıştır. Yani aynı ünvanı birden fazla padişah kullanabilmiştir. Ben niye Mahmut'u ön plana çıkardım? İkinci Mahmut Osmanlı aydınlanmasında çok önemli bir isimdir. O yüzden bunu paylaştım sizlerle. Benim özellikle önerim 2. Murat olacak sizlere. Kanuni olacak arkadaşlar. Fatih ve 2. Mahmut olacak. Bilginize diyorum. Belli başlı isimlerdir bunlar. Göz aşinalığı olsun divan şairi padişahlarımız diye. Canlar, divan edebiyatı, dil edebiyat ve eğitimle ilgili benden bu kadar. Kulağınızın pasını almaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Bir dahaki ders kaldığımız yerden görüşmek üzere. Haydi bana eyvallah.